Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muckoff. Bugün sizlerle URF oynuyoruz. Sevgili dostlarım, sonunda beklediğimiz mod geldi. Hani arena kadar muhteşem olmasa da arena çıkmadan önce bu zamana kadarki en iyi moddu. Hani belki şimdi tekrardan bir URF oynadığımız için belki daha iyi gelebilir. Bakalım arkadaşlar, bu modu bilmeyenler varsa bu modun olayı mananız sınırsız. Burada diğeri kim? Oo, iki tane kötü. Ben bota geçmem lazım. Ya da mid'e geçeyim, bilmiyorum. Bura bize göre değil arkadaşlar. Arkadaşlar bilmeyen varsa eğer bu moddaki olay şu. Ne oluyor beyler? Sakin olun. <laughs> Sınırsız mana, enerji tabi. Görüyorsunuz Akali'nin de şeyi gitmiyor. Ve hayvan gibi bekleme süresi. Bakınız şu an %75 azaltmaya sahibiz. Bizim Q'muz 0.88. Akali zaten düz vuruş atmasına gerek yok. Sadece Q basıyor. Yone'nin skill'leri etkileniyor mu bilmiyorum ya. W'su çok oluyordur, E'si çok oluyordur ama Q'sunda bir değişim olmuyor. Hani W ve E'nin gelmesi ne kadar iyi bilmiyorum. Çok hızlı bir mod arkadaşlar. Bu modda ben Trundle tercih ettim. Nice ya. Görüyorsunuz sevgili dostlar. Hayvan gibi Q atıyoruz. W'muz sürekli geliyor. Acaba W üstüne W açınca şey oluyor mu? Ekstradan saldırı hızı gelmiyordur herhalde. Hadi minyonlar, helal size. Pot basmayacağım ya. Yakalayamaz zaten. <laughs> Baksanız abi, bütün alanlar bembeyaz. Bir daha basalım. Nice. Hemen bir base patlatıyoruz. Hızlıca geliyoruz. Burada roketimiz var çünkü. Tekrardan geldik arkadaşlar lane'imize. Akali artık 3 level oldu. Ye oğlum bunu. Akali'yi W'sundan dolayı kesemiyoruz. Flash'ı yok, tamam. Niye W basmıyor bu çocuk? Nice be abi. Bilmiyorum ya, hiçbir şey yapmıyorum. Sadece sağ klik Q, sağ klik Q ve bir şekilde <laughs> adamlar ölüyor arkadaşlar. Hani Trundle gerçekten bu modda da bayağı iyi. Zaten normal oyunda biliyorsunuz şu an metanın içinden geçiyor. Aa, bize arkadan geliyor. Hayırdır ya birader? Atlasana. Başka? <laughs> Ben base'imi atar giderim buradan. Siktir et, boş ver. Ay. <gasps> Abi totem varmış ya. My bad. Çocuk ölür mü acaba? Warwick de bence bayağı iyi olur da. AP kasması lazım. Dalsana sen. Dal. Kardeşim ben base'e gitmek istiyordum ya. Aa, zorla mı? Warwick çok sinirli. <laughs> Ne yapıyorsun baba? Oha! Herif tek attı galiba. Nasıl kule altında gitti öylece? Base mi atmadı acaba şey? Lan var ya sadece iki klik attık arkadaş. Bu ne? Ha, benim ulti efektiymiş. Ben bir base patlatayım ya. İki tane klik attım var ya, yoksa ölmüştü adam. Hi guys. Bum. Allah kaçmış gitmiş hemen ya. Neyse sağlık olsun. Şu ilk kuleyi aldılar mı? Almadılar. Biz de almamışız. Hemen alalım bari ya. Bize gelsin ilk kule parası. Çok iyi oluyor. Bu arada arkadaşlar sizlere bir haberim var. Yani daha doğrusu haber yok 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 yok. Çok iyi oğlum. Allah. Öldü mü ya Yone? Ölmedi değil mi hala? Bana dalıyorlar ama. Aha lan E'ye dönecek zaten adam. Flash'la falan kaçıyor. Aa, Warwick. Yapma Warwick, yapma. Buraya uçsa Allah nereye attı bizi ya. <laughs> Aa, bunları alayım. Çok iyi. Neyse bir tane haberim var arkadaşlar sizlere. 100 aboneye özel çok güzel bir şey bekliyor sizleri. Dolayısıyla 100 aboneye çıktığımızda yakın zamanda çıkarız diye düşünüyorum. En son baktığımda 92 idi. Dikkat edin. Videoları kaçırmayın. Sizlere duyuru yapacağım. Seveceksiniz ya, harika olacak. Yani hem benim için harika olacak hem sizin için harika olacak. O yüzden 100 aboneye özel bir etkinlik planlıyorum. Canlı yayınları takip edenler zaten biliyordur. Çaktırmasınlar. <laughs> Ama çok güzel olacak arkadaşlar. O yüzden eğer beni izliyorsanız, denk geldikçe ne bileyim abone olmayı unutuyorsanız lütfen abone olun. Herkes için çok güzel olacak diye düşünüyorum. Ne oluyor lan? Güzel bir ulti. Ulti demişim. E attım. Adamın W'sunu fena doşladım ama Warwick alır ya bence. Ne oluyor lan? Çocuk hayvan gibi saldırı hızı kazanıyor AP kasmasına rağmen. Ama iyileşmesi az bence. Dur lan ben de geleyim lan.
İlk kule altını bölünmedi. Tüh. Bu arada ben bu can çalmalı şeyi mi yapsaydım bilmiyorum. Hocam. Yetişemedik. Neyse ki adam ölmedi. Ne oldu? Yone gitmiş. Pantheon gelmiş. Oy. Gelsene ya. Hadi ya abi. Hiç kimse kapışmıyor bizde. Çok üzülüyorum. Ben de orman keseyim. Ne oluyor burada? Hocam. Hayır. Ya defol git be adam. Defol git. Nereden çıktın sen ya? O onu aldı. Onun da ultisi varmış. İyi bari ben Ahri'ye flash atmayı düşünüyordum. Bu arada arkadaşlar sizce URF modunun deneyimlerinize göre en güçlü şampiyonu nedir? Yorumlara önerilerinizi bekliyorum. Ben de oynarım bu sayede. Videosunu çekeriz bakarız nasıl hangisi daha güçlüymüş. Yone'nin olmadığı kesin bakın. Ben birebir de herkese karşı yiyeceğim. Hiç sorun yok. <gasps> Oh. Şunu böyle var ya E ile bozmaktan yemin ederim keyif aldığım kadar hiçbir şeyden keyif almıyorum gerçekten. Trundle bence galiba şu ana kadar en güçlüsü olabilir. Selam Cano. O Q'ları yemeyiz oğlum. <laughs> Ya var ya şu an gerçekten çok keyif aldım Trundle'dan. Böyle lane aşamasında falan Akali'ydi işte Yone'ydi. Böyle safe kaldılar ya. Pek hoşuma gitmedi ama gelip gelip ölecekler şimdi. Ulti basamadım. Ulti bastım. Sonra hani R'yi bastım adama sağ tık falan yapıyordum. Bilmiyorum çar yerinde durdu. Fareyi mi yakalatamadım. Biraz kötü oynadım ama olsun. Pantheon'un flash'ı yok. Çok önemliymiş gibi <laughs> 60 saniyede geliyor. 75 saniye. Bu arada hayvan gibi parayla dönmüşüz. Şimdi burada bu iki item zaten ağır hasar için. Bunlara gerek yok. Büyü hasarları çok fazla yoğunluk olarak. Daha çok büyü hasarı vuracaklar. Ama ve lakin ben böyle daha da böyle bir tarayan bir şey istiyorum. Aklın sonu aslında bunun için iyi. Hayvan gibi saldırı hızı. Bu da bayağı iyi olacak. Aklın sonu alalım ya. Alev ejderi çıkıyor. Alev ejderini de alalım hemen. Abi şu alma hızına bakın arkadaşlar ya. <laughs> Var ya. Q 0,8 saniyede geliyor. Sadece Q bassam yok tamam. Saldırı hızı kadar şey olmuyormuş. Ama bayağı iyi yani. Burada bir şeyler oluyor. Alır mıyım 1 ve 3? Kim geliyor? Kim geliyor?
Ulan var ya. Yalnız Penta'ya gidermiş orada ha. Şeyi de mi? Pantheon'u da ben almıştım. Yone'yi de ben aldım. Ulti basmadım mı ben orada? Yoksa hemen mi geldi? Olabilir. Hemen gelmiş olabilir. Ya da ben ulti basmadım. Eğer onu yapmadıysam çok dangalaklık ya. Özür dilerim arkadaşlar valla. Vallahi var ya fena düşüyoruz ya. Şu an belki de ne diyeyim bir saniye boş bıraksalar beni başka bir lane'de, yani side lane'lerde bot veya topta olsam muhtemelen oyunu bitiririm adamlar base atana kadar. Gerçekten hem backdoor için çok iyi hem savaşmak için çok iyi. Trundle'ı beğendim. Ama daha çok bu modda böyle bana sanki şey böyle menzilli şampiyonlar, büyücü şampiyonlar daha keyifli gibi geliyor. Gel buraya. Hain Kostok. Ya kaçamazsın ya. Abi E var, W'm var, her şeyim var. Neyse ki kestik. Yone geliyor. Pantheon geliyor. Ben bunu alacağım. Flashlar flashlar var ya. Flash atmasa onun W'suna yine E atacaktım ama <laughs> inanılır gibi değil. Arkadaşlar bu takıma bir baron yakışmaz mı ama? Yani ben bu takıma baron vermezsem ne yapayım? Niye varım değil mi yani? Canımız azalmıyor. Gerçekten canımız azalmıyor. Belki hasar konusunda biraz weak kaldık ama can azaltmıyor ya. Yok böyle bir şey abi. Solo baron. Ama hepsi geldi. O biraz üzdü. Aha. Penta mı lan? Ah yok. Warwick aldı bile diğerini. Lux ultiyle alır lan. Abi durun durun. Niye vuruyorsunuz hemen? İnanılır gibi değil. Tarayıcı da almak lazımmış arkadaşlar bunu denemeden önce. Benim hatam. Ama yani orada ben bilerek vurmuyorum ki hani canı azalmasın, Lux şey yapamasın, tek atamasın barona. Yani onun burst'üyle bizim burst'ümüz değil yani. Bir değil. Onu ben nasıl... Oha, sadece ulti. Burada Warwick yok yok, ben base'liyorum. Senin ne işin var lan burada? Orada da mı totem var abi? Çalının içindeyim ya. Neyse. Bizim takım fena mod olarak düştü. Bakın burada bir şeyler olur gibi. Pantheon'dan yine bir flash gelir mi? Helal oğlum.
Nice abi, nice abi. Bunu da yerik, bunu da yerik. Gel lan buraya. Nice. Üçümüze de tutturdu bu arada ultiyi. Vallahi var ya. <laughs> Resmen kendimi Trundle'da hissediyorum. Yani sanki Trundle benmişim gibi böyle <sniffs> falan yapıyorum. Bilerek değil arkadaşlar. Gerçekten. Gel lan buraya. Oh. Oğlum hadi öl ya. Oh be. Öl be. <laughs> Nefret ediyorum ya, böyle birileri ucu ucuna kaçıyor ya. Bırakmak istemiyorum yani onu. Bir de yakıncıyken gerçekten bende mi oluyor bir tek bilmiyorum. Lan dur be. Hantallığımızdan dolayı kendimi şey hissediyorum. Böyle yakalamak zorundaymışım ve onu kesmek <laughs> zorundaymışım gibi hissediyorum. Mesela şu an Ezreal falan oynasam gayet Q, Q, işte W, E, umurumda olmaz yani. Birini kesmişim, kesmemişim. Çünkü insanlar beni kovalıyor oluyor. Güzeldi. Güzel maçtı. Bir bakalım. Belki aynı, belki değil ya. Hemen bir sonraki maça da geçelim arkadaşlar. Bir de menzilli AP bir şampiyon oynayalım. Videodan çıkmayın. Geliyorum. Bu arada arkadaşlar 35.000 hasarla oyunun birincisi izleyecektim. Pantheon bizden daha çok vurmuş. Alınan hasarla beraber bence daha güçlü olduğumuz açıktır. Aynen öyle. Ki daha az öldük. Hani daha çok öldüğüm için de o tanklığım fazla değil. Az ölüp fazla tanklayıp fazla hasar vurduk. Trundle bayağı iyi. Herkese tavsiye ediyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, Ahri oynuyoruz. Full W açtım. W çünkü sürekli... Oo hocam. İkimi düzer. Sadece W ile bir level'da nasıl adamı darladığımızı görüyorsunuz. Q'yu da açacağız tabii ki. Bazılarınız da Q açabilir, hiç sorun yok. O da 1.75 saniye. Bu 2.25 saniye ama ne bileyim W daha iyi geldi bana. Hani Q'yu tutturması var. W'su direkt tek gidiyor. Ahri bence bayağı iyi bu arada bu modda. Eskiden de hep oynardım Urf geldiğinde. Ahri benim tecrübelerime göre sizlere söyleyeyim. Ahri, Syndra, AP Tryndamere gerçekten dehşet iyi. Hiç beklemiyorlar. E'miz çok vuruyor, sürekli geliyor. AP Ezreal bayağı iyiydi. Şu an nasıl bilmiyorum. Çünkü biraz mini rework falan yedi. Burada ne oluyor ya? Aa, garip. Bu arada adam jungle almış. Bilmiyorum. Ne gerek vardı? Bizim karşımızda herhalde kimse yok ya. Herhalde Garen de tapa gider diye düşünüyorum. İyi bari Sion geldi. Baksanız abi bu nedir ya? Tut oğlum. Oo yalnız Sion iyi vurdu ha. Bu kill mi aldı? Aynen. Kill hem asist hem kill. İyi iyi iyi. Bizim karşımıza böyle lan <laughs> kendine güvenen birileri gelsin. Biz de güzelce yiyelim arkadaşlar onları. Gördüğünüz üzere. Bakın hiç item almadığımız halde bu. Adam ön bir ayakkabı almış ya. Neyse. Canım selam, öldün sen. Kendine iyi bak. Bir daha aşık edeyim mi? Bir daha aşık ol. <laughs> Daha da mı geldi?
Hayat düşündüğünden kısa.
Al al abi, al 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 al. Al.
Tilki gibi çevik.
Hiçbir şey yapamaz ya. Bak milyonları almak yerine geldi. Ben bu arada burayı da iterim.
İşte buradasınız. Benimle gezmeye mi
Fazla para göz çıkarmaz. Ama yaptığımız hareketten dolayı belki adam korkabilir. Yallah Sion. Seni bir daha bu lane'de görmeyeyim deyip darlayayım da lane'i tutmaya birileri <laughs> gelsin. Karakter farkı dedi.
Işıldıyorum.
Galiba adam <laughs> sinirlenmiyor. Ya kusura bakmasın, onu da zaten bilerek laf atmak için söylemiyorum da.
İyi geldi.
Birileri gelsin abi, bu nedir ya? En kötü plate'le kasacağız, sorun yok.
İyisin.
Elbet ki... Lan!
Sen de mi sıkıldın?
Ama sen hile yaptın ya.
Burası bana yuvamı hatırlatıyor. Yaklaşmayın.
Yalnız şu dodge'lar halis mi arkadaşlar ya?
İkram için teşekkürler.
Ama onun E'sini dodge'layamıyorum ki.
Tilki gibi çevik.
Şimdi burada senin oraya gelmen kötü oldu ya.
Hayatımı yaşıyorum.
Var ya, Hecarim gelmese onu da keserdim ya. Üzdü üzdü. Böyle hain hain geliyorlar ganklemekte hiç sorun yok arkadaşlar. Ne oluyor lan burada? Nasıl coştuğumuzu görüyorsunuz. 6 olunca hiç yakalayamayacaklar zaten. Hepsi kendisine bildiğin FF'i bassın.
Sana hazırladım.
Bıraksın oyunu. Yani şu an çünkü oyuna basamıyorlar. Kendi kendilerine FF bassınlar. Desinler ki salalım abi, bu çocuğa gelmeyelim.
Tut.
Ah be.
Beni bırakma.
Beni bırakma.
Tilkiden kaçamazsın.
Abi <laughs> ya var ya, bu oyunda dodge atmak harbiden çok eğlenceli bir şey arkadaşlar.
Gidelim.
Bilmiyorum, son zamanlarda ya rakiplerim kötü diye oluyor ya da ben mi bayağı bir geliştim bilmiyorum ama az önceki oyun Lux'ın Q'ları kaçırmamak, ay, kaçırtmak daha doğrusu, konuşamadım.
Işıldıyorum. Bir dünya beni bekliyor.
Bakın şimdi yine o bu flash'ı atmam kötü oldu.
Sen de mi sıkıldın?
Ultimi bekliyorum ya.
Beni bırakma. Özgürlük.
Ulan var ya, minyon olmasaydı.
Korkma, ısırmam. Belki de onu görürüm.
Yeter be, yeter ya. Minyonu kurtardı bu arada. Kanka bunu alsana. Aha sen Renata'sın lan. Ne alaka Renata? Aldığı item de işe yaramıyor. Q tutturamadı. Siz yapmayın arkadaşlar. Support hero'ları asla almayın.
Böyle aptal.
Yani gerek yok. Taric hani belki.
İstemiyorum.
Abi Q'yu dodge'lasan W ölüyorsun. Yani önemli değil. Sen o açlığı yapmayacaktın. Bu arada bence Hecarim ejder alıyor. O yüzden ejdere yöneleceğim. Umarım yetişirim. Almıyormuş ya. Ama bu adam bayağı objektif falan takılıyor yani. Taric 2'de 2 attı. <laughs> Neler oluyor? Hecarim bot side'da, tamam, ona göre oynayalım.
<laughs> Yaklaş biraz.
O yalnız o da iyi dodge atıyor ha.
İşte geliyorum.
Bu kim lan? Renata yine mi gelmiş? Gel babacım gel, madem geldin.
<laughs> Koşalım.
Yalnız benim E'yi tutturamamam halis mi ya?
Yaklaş biraz.
Q'yu nereye attık? Bu nereye ulti attı? <laughs> Çarpı var bu arada. Nice, tamam. Alev ejderi almamız iyi oldu arkadaşlar. AD veriyor. Bayağı epik.
Beni bırakma.
<laughs> Yan oğlum. <gasps> Oh.
Geldim. Sana hazırladım.
Bu ne <laughs> oğlum? 4 kişi bir de gelmişler ya. Taric de 2'de 2 falan atıyor. Bot yarıyor bari. İyi tamam. Word. Bu arkadaşlar Sion'a dersini vermemizi isteyenler hemen şu an like atabilir mi?
Dokuz kuyruğum olana kadar sonsuz canım var.
Kaçıyor yine.
Gibi çevik.
Bak biri gidiyor biri geliyor.
Işıldıyorum.
Oğlum o nasıl bir ulti çocuğum?
Hepsini
Yani hiç gerek yoktu Trist. Sağlık olsun. 4 kişi niye buradayız? Onlara alıştık da.
Çok heyecanlı.
Tamam o da öldü. Bunu da alalım abi. Free paraya. Var ya full var ya, sadece skill'lere bassanız yetiyor arkadaşlar.
Koşalım.
O derece bir gücümüz var. Ahri'yi oynayın oynatın. Çok keyifli. <gasps>
Beni bırakma.
Ölmedik. Şu red'i alabilir miyim?
Sanırım beni korkutuyor.
Ulan o red'i alacağım diye Ignite'a kesti adam galiba <laughs> beni.
Bilemez.
Sion yine backdoor'da abim benim.
Tilki gibi çevik.
Işıldıyorum. Belki de umudum.
Holy shit man. Abi Ignite diff galiba diyeceğim. Ben de attım ki. Yani nasıl oldu bu ya? Adam tank bir item. 3200 gold öndeyim. Neyle vurdu? Ultisi mi vurdu acaba gereksiz bir şekilde? Yo. Q'suyla bayağı vurdu. Bilemedim arkadaşlar. Ne eksikti orada, nerede neyi hata yaptım bilmiyorum. Adam da bayağı tribe girdi herife oyun başı yallah falan dedik diye.
Beni gerçekten seviyordu.
Halbuki karşımıza birileri gelsin diyeydi.
Gerçek benliğimi görüyordu. Bunu asla unutmayacağım.
Lan buradaki kule şeymiş. Duruyormuş. Bakalım belki devam ederse.
Yaklaş biraz.
Sürpriz. Lan aşık ettim.
<laughs> Koşalım. En küçük anlarda bile güzel.
Aşık etmiştim. Neyden çıktı? W ve şey. Oha. Anında çıktı herif CC'den. Şu dağ ejderini de alalım arkadaşlar. Rakip sıkıntı çünkü. Hani bakmayın şu an kazanıyoruz ama o Sion kasarsa hiçbir şey yapamayız. Tank eritecek adamımız yok. Hele ki dağ ruhuyla aman aman. Şurada bir ward var, işaretleyelim. Orada arkadaşlarımız öyle base atalım biz de, ne yapalım? Sion Q'suna mı uçuyoruz?
Işıldıyorum. Ebedi ömrümde birçok hayat yaşadım.
Öldü öldü öldü. Burada da bir abim var.
Sen de mi sıkıldın?
Ne oluyor lan? Ne flash o? <gasps>
Gerçekten tuhaf bir hayat yaşamışsın.
Lan adam flash ignite ulti attı. <laughs>
Nefes kesici.
Bunu almaz mıyız? Almazmışız. Almayalım abi. FF mi? GG yazdı ama. Neyse base atalım ya.
Birlikte.
Şunu bir tekle direkt ultisi gelmeden. Nice abi. Lan bu ne özgüven ya. Direkt barona falan atlıyor.
Niyetini görüyorum.
Herhalde görüşleri yoktu da adam kendisi almayı <laughs> falan düşündü. Olabilir yani. Şimdi bence ben artık taptayım abi. Hiç split push istemiyorum. <gasps>
Tilkiden kaçamazsın.
Herif var ya, bu adam E yemiyor benden ya. Bak Sion yine botta bir şeyler yapıyor. Be çocuk. Neyse Tristana tapta. Ben şurada bir keşke bitseydi.
Artık benimsin. Özgürlük. Yaklaş biraz.
Ne yaptım ya ben? <laughs>
Sen de mi sıkıldın?
Yalnız ultim yine geldi ya.
Beni bırakma. Yaklaşma.
<laughs>
Sen de mi sıkıldın? Karnı doyanın ruhu da doyar.
Ağlama oyuna yazdık. Arkadaşlar ultimizin bu kadar hızlı Lan 21K can ne? Benim bu arada kesin Liandry almam lazım. Önce hiçlik değneği sonra Liandry'yi gömeceğim.
İşte geliyorum.
Hani o Sion muhtemelen tek yer diye düşünüyorum.
<laughs> Koşalım.
Yer olursa olmuyormuş ya tüh. Yer olsaydı bir de Rabadon çekseydik iyi olurdu.
Sana hazırladım. Ah, işte buradasın.
Ne oluyor abi? Bu Taric var ya, lane'de ne yaptıysa ne yaşadıysa acayip <laughs> özgüvenli. Burada birisi var.
Beni bırakma.
E attım şeye.
Neyim?
E nereye gitti? Q aşağı gitti de zaten. Bir de kendim adamın Hecarim'in ultisine ulti mi attım, <laughs> flash mı attım bilmiyorum. Çok kötü oynadık yine. Oo. CC'den çıksa bir tane düz duruş atsaydı var ya üf. Arkadaşlar naneyi yedik. <laughs>
Atalarım gibi
Bir kere o Q'yu yersek artık Vi'dan maalesef bunu yaşayacağız yani. Burada ne olacak? Tristana hep saçma sapan yerlerde geziyor. Bak sağ altta haritada bakarsanız. Ya olay ne abicim? Bay Renata doğru diyor. Belki de şu an oyunu kaybettik yani bitti. 3 inhi açtın da ne oldu kanka? Ne oldu yani? Sanki var ya savaşsak açamayacağız onları. Kule falan var da. Hadi 7 saniye de tanklıyorlar ya. Oo.
Görmek istediğim çok şey var.
Kaybettik arkadaşlar. Olsun. Yani ben yine de atacağım. Takımımız gerçekten çok saçmaydı. Renata Glasc diye bir tane şampiyon var. Yemin ederim normal oyunda oynanmıyor, dereceli de oynanmıyor, hiçbir yerde oynanmıyor, aramda oynanmıyor. Adam Urfa aldı. Yani ne diyeyim, hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı kesinlikle. Ki karşısı neredeyse full AD'ydi. Düz vuruşlarla alakaları vardı. Hiçbir işe yaramadı. Tristan'ımız sadece ama sadece kuleye uçtu. İyi bok yedi. <laughs> Yani böyle konuşacağım yani. Deli ettiler ya. İnanılır gibi değil. Şu takımda kaybettik. 32K'da damage vurduk.
Normal bir takım gelseydi alırdık. Çok rahat alırdık. Gördünüz arkadaşlar. Şampiyonun gücünü de fark etmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Urf'un en güçlü şampiyonunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğeni, like, aboneyi de unutmayın. Bay bay.